Evet arkadaşlar, Alabarda'nın bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Hazar neden deniz diye adlandırılıyor, halbuki göl değil mi? Bunun biraz detayına gireceğiz. Bunun tabi detayında hem coğrafi hem tarihi hem de siyasi sebepler var. Bunları şimdi işleyelim. Öncelikle Hazar Denizi'nin oluşumundan başlamak gerektiğini düşünüyorum ve bu noktada da coğrafi temeline gelelim. Şimdi Hazar Denizi dediğimiz deniz bir kere yarısı kadarı, neredeyse yarısına yakın bir kısmı tuzlu olan, kuzey tarafı ise tatlı su olan ilginç bir yapıya sahip. Tabii bu kuzeyinin tatlı olma sebebi son beş milyon yılda onu besleyen Volga ve Ural nehirlerinden kaynaklı. Ama daha öncesinde tuzlu olmasının sebebi ise tamamen otuz üç milyon yıl öncesine dayanan bir geçmiş. otuz üç milyon yıl evvel kıtaların ayrılımı dönemi içerisindeyken çok büyük bir Kuzey Denizi diyebileceğimiz, Türkiye açısından Kuzey Denizi diyebileceğimiz bir deniz mevcut. Ve bu deniz Hazar Denizi ile başlıyor, Karadeniz ile devam ediyor. Bugünkü Polonya, Almanya üzerinden ve Danimarka üzerinden bugünkü İngiltere kıyılarına kadar ilerleyen büyük bir kitle, su kitlesi olarak göze çarpıyor. Şimdi buralar bu otuz üç milyon yıl önceki dönemde başlayarak bir daralma içine giriyor. Biliyorsunuz tektonik tabakalar ve plakalar daha doğrusu hareket halinde her zaman ve Afrika plakası, Anadolu plakası ve Arap plakası gibi plakalar bu bölgelerde çok etkili. Anadolu plakasının kuzeye doğru hareketi Afrika plakasından kaynaklı olarak ve aynı zamanda Arap plakasının hareketinden kaynaklı olarak bu bölge yavaş yavaş Hazar Denizi'ni bir göl görüntüsüne, yani karaların içine hapsetmeye başlıyor. Bu hareket sadece Hazar Denizi'ni değil aslında Karadeniz'i de kapatıyor ve bugünkü Avrupa'da da deniz olmamasını sağlayan bir hareketle yaklaşık beş milyon yıl önce tamamlanmış oluyor. Şimdi bu noktada şunu da belirtelim. beş milyon yıl evvel Karadeniz de aslında bir göldü teknik olarak bakınca. Çünkü Marmara Denizi aslında küçük bir göl olarak vardı ve boğazlar kapalıydı. Karadeniz'le boğazlardan su akışı o dönemde yoktu. Bu çok büyük korktuğumuz İstanbul depremi gibi bir deprem sebebiyle boğazlar açıldı. Karadeniz'deki su önce Marmara sonra da Ege'ye doğru akış başlayarak bugünkü boğazları oluşturuyor. Tabii ki konumuz şu an Marmara veya Karadeniz değil, daha çok Hazar Denizi'ne geri dönelim. Şimdi Hazar Denizi de aynı dönemde kapandıktan sonra ciddi bir tuzlu su kütlesi tabii ki üzerinde kalıyor. Şimdi biraz daha yakınlaşalım. beş milyon yıl öncesine gittik. Hazar Denizi'ni oluşturduk. Artık sadece, yani sadece değil tabii, birçok nehir oraya akıyor ancak en güçlü bir şekilde besleyenleri bugünkü Ural ve şey Volga ve Ural nehirleri. Yaklaşık olarak üç bin dört bin yıl evvel, evveline kadar gelirsek, yani Antik Yunan medeniyetinin coğrafyayı öğrendiği ve kurguladığı, haritalandırdığı döneme dönersek aslında birkaç harita zaten elimizde var. Ptolemaios'un haritası mesela baktığımız zaman doğuya gidildiğinde, yani doğuya dediğim tabii Yunanlar için Anadolu'yu geçiyorlar ve karşılarına bir deniz, bir okyanus çıkıyor. Bu okyanus demelerinin sebebi önlerine gelen aslında çok büyük, uçsuz bucaksız bir su birikintisi var ve bunun ilerisine geçmek konusunda da belli başlı sıkıntılar var.
Buralarda tabii ki e, bugünkü İran üzerinde bulunan dağları aşmakta da bir problem yaşanıyor ama sonuç olarak orayı bir su olarak görüyorlar ve tamam diyorlar. Hani burada suya denk geldik, burası bitti herhalde. E, zaten e, batıya gittiklerinde Atlas Okyanusu'na kadar aslında teknik olarak biliyorlar. Orada bir sıkıntı var. Afrika tarafında da çölde takılıyorlardı. Yani dünyayı öyle bir haritalandırma yapmışlardı. Ancak milattan önce altmış dört yılında Strabo adındaki Yunan bir coğrafyacı o bölgeye giderek o bölgeyi incelemeye başlıyor. Yani hakikaten evet burada bir deniz var, bir okyanus var. Peki bu ne kadar büyük? Bunu daha doğru haritalandıramayız mı diye bir incelemeye girişiyor. Ve bu adam oraya gittiğinde bugün tabii e, şimdi birazdan Hazar Denizi'nin ismiyle de ilgili detayları söyleyeceğim ama bu adam oraya gittiğinde Hazar Denizi'nin batısında yaşayan Kaspi halkı denen bir halkla karşılaşarak onlarla beraber bir süre yaşamaya başlıyor. Zaten bugün e, İngilizce'de Caspian Sea olarak geçen ismin aslında temeli de Antik Yunan'dan geliyor. Strabo oraya Caspian Sea adını, yani Caspian Denizi adını veriyor. Ve buranın haritasını da çıkarıyor aynı şekilde. Bu Kaspi halkı çünkü sonuçta Hazar Denizi'nin aslında bütün çevresini öğrenmiş, orayı iyi kullanan bir halk ki bu Kaspi halkından önce doğusunda da Türk olan Hazar halkı ki bizim de dilimizde Hazar Denizi olmasının sebebi oradaki Hazar halkı. Strabo bu harita yaptığı zaman onun haritası da haritasında da Hazar Denizi'nin aslında çok da büyük olmadığını, yani Karadeniz'e yakın bir boyutlarda olduğunu ki aslında büyük de bir yerdir. üç yüz yetmiş bir bin kilometre kare gibi bir alanı kaplar Hazar Denizi ama sonuç olarak okyanus olmadığı o haritalarda belliydi. Ama gene de büyüklüğünden kaynaklı olarak milattan önceki bu dönemde de deniz adı ile anılmaya devam ediyordu. Bunun dışında ek bir bilgi olarak da şunu ekleyebiliriz. Hazar Denizi'nin demiştim işte Volga ve Ural'dan dolayı kuzeyi tatlı su, güneyi davi tuzlu. Buna göre canlı çeşitliliği de aslında bayağı bir çeşitli. Bunun dışında deniz veya göl olma konusundaki şöyle bir durumu daha var. O da Hazar Denizi'nin bugünkü deniz ve okyanus seviyeleri ki hepsi birbirine eşittir aslında, yirmi sekiz metre kadar daha alçak olması. Yani bu aslında diğer denizlerle bağlı olmadığının bir noktada kanıtıdır. Ha şöyle bir şey ortaya atan olabilir. E abi işte Don ve Volga nehirlerinden birbirine bağladılar. Aslında teknik olarak bağlı. Evet ama insan yapımı olarak bağlı. Su seviyesi ve doğal yönden bağlı olmadığı için göl tanımı dediğimiz çevresi dört tarafı karayla kaplı su birikintisi ümma şeyini devam ettiriyor, olgusunu devam ettiriyor. Şimdi gelelim işin siyasi kısmına. Burası biraz daha cafcaflı diyebiliriz. Burası biraz daha bugün için en azından insanlık adına önemli diyebiliriz. Şimdi bildiğiniz gibi deniz ve göl arasında hukuki anlamda ciddi farklar var aslında. Öncelikle göl hukuku diye bir şey yok uluslararası hukukta. Yani göl üzerinde devletlerin hak sahibi olması gibi bir şeyin hiçbir zaman ihtiyacı duyulmamış. O yüzden Birleşmiş Milletler'in de uluslararası deniz hukuku var. Ve deniz statüsünde geçen yerler için bu işleniyor. Hazar Denizi'nde de şu an için Birleşmiş Milletler'in denizler hukuku aynı şekilde uygulanmaya devam ediyor. Tabii ki burada yıllardır süren oranın e, devletleri arasında ciddi sorunlar var.
Oranın paylaşımı konusunda ciddi anlaşmazlıklar devam ediyor. Her ne kadar çok ateşli veya çok sıcak tartışmalara son dönemlerde en azından göstermese de bu bölge yaklaşık iki yıl önce bir anlaşmayla beraber tekrardan sakinleşmişlerdi zaten. Denizi tam olarak Hazar Denizi'ni tam olarak ortadan uygun bir şekilde keserek de e, Rusya kendi kıyılarındaki bölgenin tamamının sahibi, Kazakistan kendi bölgesinin tamamının sahibi. Bunlar kendi sınırları direkt birleşiyor, sanki kara sınırıymış gibi. Aynı şekilde Azerbaycan, Türkmenistan ve İran'da hak sahibi burada. Ancak eğer ki göl adı altında veya göl statüsünde bakılırsa duruma, iş çok farklı bir yere gidiyor. O zaman denizin, yani bu bölgenin, bu gölün, Hazar Gölü veya Hazar Denizi'nin bölünmesinde bazı hukuki ve hatta askeri sıkıntılar çıkıyor. O da şu şekilde. Göllerde bu hukuk devreye girmediği için her ülke on beş mile kadar gölün tabanının ve altındaki, yani aslında Hazar Denizi'nin çok zengin olduğu petrol ve doğalgaz yataklarını ancak on beş mile kadar çıkarma hakkına sahip oluyorlar. O on beş milin üzerine de on millik daha bir alan e, kendilerine geçiyor ve orada da sadece suyun içerisindeki canlı yaşamdan yararlanabiliyorlar. Yani balıkçılık yapabiliyorlar kısacası. Ama bu totaldeki e, yirmi beş millik alanın dışında kalan ve Hazar Denizi'nin aslında büyük de bir kısmı tamamen herkesin alanı, uluslararası sular olarak kabul görüp hiçbirinin oradan bir şey çıkarma veya toplama hakkı hukuki anlamda olmuyor. Bu durumda ne oluyor? Askeri gücü olan alır durumuna geliyor. E, o durumda da baktığımız zaman bölgeye Rusya ve İran arasında özellikle Türkmenistan'ın ve Azerbaycan'ın pek bir şey yapamayacağını, hadi Kazakistan'ın da askeri olarak çok bir şey yapabileceğini düşünmesek de ekonomik olarak en azından diğerlerine de göre daha güçlü olmasından kaynaklı olarak belli başlı haklarını savunabileceğini görüyoruz. Yani siyasi olarak da denizin çevresindeki devletler buranın deniz statüsünde kalması için çaba gösteriyor ve deniz statüsünde tutma eğilimindeler. Evet arkadaşlar, bu neden videosunun da burada sonuna geldik. Hazar Denizi bu sebeplerden dolayı deniz adıyla anılmaya devam ediyor. Göl değil diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.